Baban ölmeye gidiyor. Türkiye'de yasak bir şey ötenazi.
Karışmamalıydınız Meryem.
Hı. Olmaz. Böyle olmaz. Hileyle olmaz.
Karışmamalıydınız. Levent!
Sonunda öğrenmişsin.
Hangisini baba? Ötenaziyi mi? Bunu oğlundan sakladığını mı?
Mesleğin icabı çok zamandır bunu defalarca aklımdan geçirdiğimi biliyorsundur.
Biliyorum ama ben bunu yapabileceğin hiç aklıma gelmedi baba.
Neden olmasın?
Çünkü Hipokrat yemini yapmış bir oğlun olduğunu unutacağın hiç aklıma gelmedi. Bizden başka hiç kimsesi olmayan bir kızın olduğunu unutacağın hiç aklıma gelmedi. Bu davranışın torununa örnek olacak. Bunu unutacağın hiç aklıma gelmedi baba. Daha da sayayım mı?
Kurt da benim, çoban da. Kendimle ilgili kararım budur ve seni zerre kadar alakadar etmez. Şimdiye kadar hangi kararımdan döndüğümü gördün. Ver şu kağıdı, bırak beni.
Kurt da sensin, çoban da sensin. Ama ben koyun değilim baba. Mira'yı şimdi alıp götüreceğim. Bunlara şahit olsun istemiyorum. Sen de o Madame Smarski'ye söyle. Çeksin gitsin buradan.
Mira. Kızım. Mira. Mira müzik mi dinliyorsun kızım? Mira. Mira.
Siz Türkler üzerinize vazife olmayan işlerle ne çok ilgileniyorsunuz. Bu yüzden kimse kendi işini doğru düzgün yapmıyor.
Siz kendi memleketinizde yaparsınız en doğrusunu.
Suavi Bey'in kendi hayatıyla ilgili karar verebileceğini kabul etmek bu kadar zor mu Meryem?
Kendi hayatı ne demek madam? Ağaç kovuğundan mı çıktık biz? İnsanın atası var. Ecdadı var. Kardeşi var. Olur mu öyle?
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu kapalı. Mira. Odasında yok. Yani normalde böyle durumlarda Hande'yi, Seçkin'i falan arardı ama aramamış.
Beste Hanım.
O da yolda. Mira'nın bir arkadaşı var Can diye. Ona uğrayacak. İnşallah oradadır.
Müsaadenizle ben Suavi Bey'e bir bakayım.
Tabii. Bakabilirsiniz Madame Smarski. Bakın misafirsiniz diye sizi üzmek istemiyorum ama bu babamın oyununa alet olmanız gerçekten beni çok üzdü. Lütfen şimdi gidip babamla konuşun ve bu konunun kapandığına onu ikna edin.
Hayır, babanla kavganı duydu diyeceğim. Ama biz buradaydık. Nasıl buradan çıkıp gider?
Yok ya, bu daha önceden çıkmış. Biz Beste'yle mutfakta konu... Aman Allah'ım. Biz Beste'yle mutfakta boşanma falan filan konuşuyorduk. Kesin onu duydu bu kız. Allah'ım yarabbim.
Tövbe.
Tövbe. Niye? Boşanmak günah mı?
Yok, ondan demek. Ay, kuzular, günahsız sabiler. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol. Ayrıca babamın durumunu geç de olsa haber verdiğin için teşekkür ederim.
Ben ne yapsam ki şimdi? İftara da yetişmem gerek.
Sakin ol, yetiştirsin.
Yok, aklım kalır Mira'da. Uyku haram olur bana gece, merak ederim.
Bekle.
Al şu telefonu.
Yok, alamam.
Aa, bak geçen verdiğimde de evde bıraktın gittin. Lütfen al şunu, merak etme. Kullanılmış bir şey, masrafsız, içinde kart da var, sorun değil. Ya Mira gelir, haber vermek isterim sana, babamı ararsın, iyi geliyor ona, lütfen al.
Bey amcaya moral olur diyorsun he? Bunu iyice saklamak gerek şimdi. İyi. Selametle.
Ne oluyor aşağıda?
Torununuz kimseye haber vermeden çıkmış. Onu arıyorlar.
Benimle mi alakalı?
Zannetmiyorum. Siz tartışırken burada değilmiş zaten. Fakat Suavi Bey, siz kararınızdan döner misiniz bilmem ama burada işler çok karışık.
Kolay olmadı, zoru deneyeceğiz. Vasilik kararını kaldırtacağım.
Nasıl?
Akli melekelerimin yerinde olduğuna dair rapor gerekiyor. Heyet kararıyla.
Burada yattığınız yerden nasıl olacak?
Bir yolunu bulacağım.
Suavi Bey, oğlunuz beni çok net uyardı. Karışmamam konusunda.
Sen hazırlıklara devam et, ben bir yolunu bulacağım. Levent de eninde sonunda anlayacak doğrusunun bu olduğunu.
Geleceğim.
Mira nerede Can?
Levent Bey, ben eşinize de söyledim zaten, bilmiyorum.
Bak Can, daha polisi aramadım. Benimle oyun oynama.
Levent bilmiyor. Çocuk sen ikna ol diye kendi gelmek istedi.
Ya Mira girmiştir aklına.
Ya yok vallahi öyle değil. Biz en son kavga ettik. O kavgadan sonra bir daha hiç konuşmadık.
Sebep?
Ya işte bu hastanede tarikatçı çocukla beraber oturuyorlardı. İstemedim ben oturmasını, kafasını karıştırır bir şey yapar diye. Öyle bir tartıştık.
Nasıl yani?
Cüneyt mi?
Levent bunlar mı bir şey yaptı kıza?
Yok ya, ne işleri olur Mira'yla?